Huawei Watch G T beş ve G T beş Pro elimde demek isterdim ama maalesef değil. Bu G T dört arkadaşlar. Peki neden böyle bir giriş yaptım? Hemen ondan size bahsedeceğim. Tabii şunları bir kenara koyalım öncelikle. Pablo ve Çakıl'la beraber videoyu çekiyoruz. Şimdi neden böyle bir giriş yaptım ondan bahsedeyim. Çünkü bugün G T beş ve G T beş Pro'nun sızıntıları, gerçek sızıntıları ortaya çıktı. Yani tasarım anlamında neye benziyor, neye benzemiyor, ne gibi şekle, renge, seçeneklere sahipler hepsi ortaya çıktı. Bu yüzden ben de şöyle bir giriş yapmak istedim. G T beş Pro dedim bunu. Çünkü G T beş Pro aynı bu olmuş. Bu G T dört arkadaşlar metal versiyonu. Ancak sızan görüntülerle birlikte G T beş Pro'nun da tamamen buna benzeyen bir saat olduğunu gördük. Siz de ekranda görüyorsunuz şu anda. Bir tarafa G T dördü koyacağım, bir tarafa G T beş Pro'yu koyacağım. Ne kadar benzediğini göreceksiniz birbirine. Şimdi geçtiğimiz günlerde Apple bir lansman yaptı biliyorsunuz. iPhone on altı ile birlikte çok eleştiri aldı. Özellikle iPhone on altının on beş serisine gerçekten ne kadar benzediğiyle alakalı çok fazla şey söylendi. Bir gün sonrasında Huawei Mate X T ile birlikte tasarım anlamında bir inovasyon şovu yaptı. Ancak tekrar ediyorum, G T beş ve G T beş Pro, Watch G T beş ve G T beş Pro aşağı yukarı böyle bir şey olmuş arkadaşlar. Aşağı yukarı. Tabi bazı farklılıklar var. Onlardan da bahsedeceğim. Bir yandan ekrana getireceğim. Şimdi birincisi Watch G T dört serisinde bir Pro versiyonu yoktu ve bununla alakalı beklenti vardı biliyorsunuz. Artık G T beş Pro versiyonu karşımıza çıkacak. Neredeyse aynısı bir tasarımla ancak içerideki çerçeveyi iki farklı renge bürünmüşler. Yani iki farklı yarım yarım bölünmüş şekilde karşımıza çıkacak. Birincisi bu. İkincisi siyah bir G T beş Pro karşımıza çıkacak. kırk altı milimetrelik bir kasayla birlikte gelecek. Yani aşağı yukarı yine büyük bir ekrana sahip olacaksınız. Sızıntılara baktığımızda kutu içerisinden çıkan şarj aletinin koduyla G T dördün şarj aletinin kodunda aynı olduğu ortaya çıkıyor. Yani dediğim gibi tasarım anlamında birazcık buna benzeyen bir G T beş Pro karşınızda olacak. Peki G T beş neler sunacak? G T beş tarafında da şöyle bir şey yapmış Huawei. Mavi renkli bir G T beş gelecek arkadaşlar. Çünkü G T dört tarafında yeşil rengi benim çalıştığım dönemde de gerçekten çok ilgi gören, çok satan bir modeldi. Ve G T beş mavi renkle gelecek. Onun dışında yine siyah rengi gelecek, spor rengi gelecek. Tabi resmi olarak çıkan sızıntılarla birlikte de şunu da söyleyebilirim. Bir de kadın versiyonu gelecek. Kadın versiyonu ucundan gösterilmiş ama ucundan gösterildiği kadarıyla da G T üç Pro'nun kadın versiyonuna çok benzediğini ben öngörebilirim. Bu arada saatle alakalı daha fazla detaylar biliyorum. Ancak onlar şu anda bu kadar açığa çıkmadığı için onları paylaşmak istemiyorum. Yazılım tarafında yeni özellikler gelecek, onu söyleyeyim. Beklediğim şeyler ve doğru olduğundan yüzde doksan dokuz nokta dokuz emin olduğum şeylerden de bahsedeceğim. Birincisi özellikle G T serisiyle Watch G T serisinde en çok beklenen klavye desteği gelecek arkadaşlar. G T beş ile birlikte ve beş Pro ile birlikte. Bunun dışında yeni spor modlarının geleceğini düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta Çin'de TruSense ile alakalı yeni bir paylaşım yapılmıştı. TrueSense'in yeni bir teknolojisi, ilerlemiş, ilerletilmiş bir versiyonu tanıtılmıştı. Büyük bir ihtimalle G T beş serisinde yeni bir TruSense sensörü ve mekanizması göreceğiz. Bu da beklediğim yeniliklerden bir tanesi. Ama şimdi yine geliyorum. Bir saati kullanırken önce tasarıma bakıyoruz arkadaşlar. Ve tasarım noktasında benim daha önce Samsung videosunda, bir Samsung videosunda söylediğim Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi formatında bir geçiş olmuş arkadaşlar. G T beş ile G T beş Pro arasında. Ben yine dediğim gibi görüntüleri zaten video boyunca sizlere paylaşmaya çalıştım. Tasarım hakkında ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Ben fiyatını henüz bilmiyorum maalesef ama fiyat tarafında da büyük bir ihtimalle G T dört serisinin altında kalmayacaktır diye tahmin ediyorum. Özellikle G T dördün çıktığı dönemin döviz kuruyla bugünün döviz kurunu düşünecek olursak fiyatın aşağıda kalacağını düşünmüyorum. Videoya böyle bir giriş yapmak istemiştim. Böyle de bir çıkış yapacağım arkadaşlar. G T beş Pro aşağı yukarı buna benzeyecek. Elinizde bir G T dört varsa büyük bir ihtimalle dediğim gibi klavye desteği işinize yaramıyorsa, ihtiyacınız yoksa G T dördü satıp G T beş Pro alma ihtiyacınız olmayacaktır diye düşünüyorum. G T beşe geldiğimizde de şu anki Watch G T dört modellerinden farklı olarak tasarımda her iki modelde de geçerli. Tasarımdaki şu hatlar biraz daha keskin hale getirilmiş. Şu çerçeveler zaten biliyorsunuz bunları. Biraz daha o sekizgen etkisi daha iyi hale getirilmiş, daha anlaşılır hale getirilmiş. Ama dediğim gibi yani makyajlanmış bir araba gibi geldi gözüme Watch G T beş ve beş Pro modelleri. Peki siz sızıntı görsellerle birlikte ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka paylaşın. Ayrıca bir akıllı saatten beklentinizi de çok merak ediyorum. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bir klasik olacak ama beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ve akıllı saat bekleyen arkadaşlarınızla da bu videoyu mutlaka paylaşın. Görüşmek üzere.